Herkese merhabalar, ben D12 Macera'dan Alp. Cyberpunk D12 Macera kanalı olarak damardan aldığımız şu günlerde, Edge Runner serisine ufak bir pause atmak iyi gelmiş olabilir. Hafif fikir tıkanıklığı, hafif senaryo yazma yorgunluğu derken, Edge Runner serisine devam edebiliyor olmak şu an beni çok mutlu ediyor. Heyecandan olsa gerek, daha fazla ön muhabbet yapmadan konuya dalmak istiyorum. Çünkü bugünün konuğu, Darma Kulesi'nin Katanalı sakini Ghost Runner. Ghostrunner aslında Cyberpunk janrısının önemli bir klişesini yaşatan karakterlerden biri. O bir Cyber Ninja. Evet, bugün aslında çok temel bir Cyber Ninja oluşturacağız. Tabi karakterimiz Jack'in namı diğer Ghostrunner'ın dövüş stili gizlilik temelli bir ninja'lık yerine çeviklik temelli bir ninja'lığa dayanıyor. Duvarlarda yürümek, yüksek atlamalar yapmak ve rüzgar kadar hızlı olmak. Hadi sistem el verdiğince hızlı, çevik, sağlam katanalı bir dövüş ustası yaratalım. rol. Evet. Ana karakterimize bir bakalım. Hızlı reflekslere ve uzun bir katanaya sahip, katil bir dövüş ustası. Tabii ki de Jack için solo rolünü seçiyorum. Jack'in olabildiğince ölümcül bir karakter olmasını ve savaş esnasında kendi adından bahsettirmesini istiyoruz, değil mi? Normalde bu sekansta sizin için başka rol önerileri de verirdim ama elimizdeki karakterin sınırları o kadar belli ki bu karakteri yaratırken size soladan başka rol öneremiyorum. Ha sizin aklınıza bir fikir geliyorsa lütfen yorumlara yazın. Peki rolü solo olarak seçtik. Şimdi sıra geldi statlara. Bu karakterin statlarını ilk düşünmeye başladığımda ne kadar GM kudurtucu bir karakter yapabileceğim aklıma geldi. Ve evet Game Master'lar. Şimdi sizi oyunu kendi kurallarıyla üzmeye geliyorum. Çok net ve hiç düşünmeden sekizleyeceğim statlar var. İlki refleks ikincisi Dex ve üçüncüsü Move. Bu üçünü 8 demek karakterimiz Jack'in temellerini atmak için çok ama çok önemli. Jack bu üç adet 8'lik statlı şu an sağlam vuruyor, sert kaçıyor ve savaş alanında kelebek gibi uçup arı gibi sokuyor. Oyunda her ne kadar Jack tek vuruşta ölen bir karakter olsa da gelin biz onu öyle yapmayalım. Body'e temiz bir 7 verelim. Sonuçta sıcak savaşın ortasında olacağız ve kevgire dönmek istemeyiz. Bu 7 puanlık body'yi 6 puanlık bir will ile destekleyelim. Çünkü bu sistemde karakterin canını belirleyen statlar will ve body'nin birleşiminden oluşuyor. Devamında 6 puanlık bir empati alıyorum. Hani karakterimiz çok empatik biri olduğu için değil de o puanları hepsi Bernete'ye harcayacağız ya o yüzden. Ortalama bir 5 puanlık da lak alalım. Siber ninjalığımıza aslında bir 7-8 cool yakışırdı. Hatta siz başlangıç yaratma kurallarına dayanmıyorsanız 8'lik bir kul cool alabilirsiniz. Ama ben şu an elimdeki imkanları daha optimum bir şekilde değerlendirmek istiyorum. Bu yüzden 7-8'lik bir kul cool yerine 6'lık bir kul cool alacağım. Elimde kalan 8 puanı da 4-4 olacak şekilde int ve tek arasında dağıtıyorum. Şu an kafası çok çalışmayan bir ölüm makinesinin temellerini attık diyebiliriz. E ellerimize sağlık. Şimdi sıra bu karakteri daha da ölümcül yapma aşamasına geldi. Evet, skilller. Karakterimizin dövüş becerilerini şu şekilde puanlarımı dağıtıyorum. Evasion ve melee weapon'ı köklediğimiz için ceyminiz ağlayabilir. Lütfen bu ağlama esnasında ceyminize dokunmayın ve iletişime geçmeyin. Onlara sadece biraz zaman tanıyın. Aa, ne kadar da tatlılar. Ha bu arada buradaki shoulder arms tamamen karakterimiz katanasız köşeye sıkıştığında canı sıkılmasın diye. Hani fight esnasında olur da birinin silahını eline alırsa iki adet sıktığında vurabilsin. Dövüş becerileri bir yana Jack'in iyi olduğu diğer siber ninjalık skilllerini de ez geçmeyelim. Darma kulesini tırmanırken efsane bir atletizm şovu yaptığımızı ben atletiksi 6 yaparak yansıtmaya çalıştım. Hedefinin asla peşini bırakmıyor oluşunu 4 puanlık bir trekking ile çevikliğinin bir parçasını yansıtsın diye de biraz kontorşinist aldım. Karakterimiz Jack Knightsley gibi daha açık bir alanda olsaydı bence gizliliği kendi fırsatını kullanabilecek bir karakter olurdu. O yüzden ben altılık stealth seçtim. Hani tekrardan hatırlatayım. Normalde bu karakter gizliliği kullandığı için değil ama gelecekte Knights de yaşıyor olsaydı bence gizliliği kullanabilecek bir karakter olduğu için seçiyorum. Bunları da bir kenara koyduktan sonra kalan skill puanlarımı da şu şekilde dağıtıyorum. Şimdi sıra sibernetiklere geldi. Ben sibernetik seçimimde Jack'in parkurcu yönüne bir dokunuş yapmak istiyorum. Bu yüzden işe bacaklarımı değiştirerek başlıyorum. Bu cyberlekleri aldıktan sonra bacakların altına grip foot'lar ekliyorum. Grip foot, duvar tırmanırken aldığımız hareket penaltısını kaldıran bir eklenti. Normalde bir climbing esnasında hızınız yarıya düşüyor. Bu eklenti sayesinde ceza almadan duvarlarda rahat rahat yürüyüp wall run yapabileceğiz. Neural Link ile Neural Wear'in temellerini atıyorum. Ardından keskin refleksleri destek olması açısından bir adet sandviçten ile bu Neural Link'i taçlandırıyorum. S-Siber e, Ninja'mızın bu dünyada ihtiyacı olur diye bir tane interface plug'ı yerleştiriyorum. Onu buna bağlanır. Kalanıyla da pek önemli olmayan şu fişin Wear'leri cebime atıyorum. Peki ekipmanlar, Jack'in sırtına, tasvirine ve çevikliğine uyacak bir şekilde bir adet Heavy Melee Weapon koyuyorum. İki Rate of Fire olan bu Melee Weapon ile Jack'in sağlam Melee Weapon skillleri birleştiğinde bunun sağlam bir hasar çıkaracağını ümit ediyorum. Zırh konusunda klasik Light Armor Jack serisini alıyorum. Bundan fazlası bizi yavaşlatır. Son kalan paramla ise bir tane Smart Glasses aldım. Evet, başlangıç paramızla boş bir Smart Glasses alabileceğimizin farkındayım ama bu opsiyonu boş geçmek istemiyorum ve sizlere de bir şirkete ruhunuzu satmanızı öneriyorum. Bu, Ghost Runner'ın hikayesine uyabilmek adına bir fırsat. Ayrıca sibernetiklerden cebe kalacak 1000 Euro doları Smart Glasses'a gömebiliriz. Diyelim Smart Glasses'ı aldınız ve cebinizde 1000 Euro dolar var. Siberoptik seçenekler arasından size Low Light, Infrared UV, Kiron ya da Anti-Dazzle önerebilirim. Ivır zıvır gear'lara gelirsek, Grapple Gun önerebilirim. Duvarlarda koşuyoruz zaten ama ne bileyim çok yağmurlu bir Night City akşamında lazım olabilir. He takip konseptine uygun takip cihazları da satın alabilirsiniz. Agent'ı falan da unutmayın tabi onu da alın. Ve bütün paramızı kapitalist pis Night dükkanlarına yedirdiğimize göre aşırı ölümcül siber ninjamız artık kendi kanununu bu şehre dayatmak için hazır. Ghost gerçekten bu genre için özel bir oyun. Her ne kadar ana karakteri aşırı klişe bir konsept olan Siber Ninja olsa da bu seride Jack'e yer vermek benim için gerçekten çok özeldi. Seriden bahsetmişken verdiğim uzun ara için tekrardan özür dilerim. İşler mişler hep yoğun olunca bir türlü editin başına oturamadım. Siz lütfen benim bu hakkındaki yorumlarınızı veya ben olsam şunu alırdım, ben olsam şunu yapardım tarzındaki önerilerinizi lütfen videonun altına bırakın. Videonun açıklamasından yarattığımız karakterin Cyberpunk Red Companion App koduna ulaşabilirsiniz ya da PDF linkine tıklayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.